Merhabalar, ben Züleyha Çelik. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf eş seslilik sesteşlik ilişkisi hakkında bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuzu okumaya başlayalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangi ikisi arasında eş seslilik sesteşlik ilişkisi yoktur? Olmayanı bulacağız. Hemen şıklarımızı okuyalım. A. Mutluluktan yüzünden gülücük eksik olmuyordu. Annesini sevindirmek için bir demet gül alarak eve gitti. Birinci cümlede insan yüzündeki mutluluk ifadesi anlamında kullanılmış. İkinci cümlede ise çiçek olan gül anlamında kullanılmış. Bu cümlemizde eş seslilik, sesteşlik anlamı var. O yüzden A şıkkını eliyorum. B'ye geldiğimiz zaman oturdukları apartman 5 kattan oluşuyordu. Çorbaya biraz daha su kat yoksa koyu olacak. Birincisinde dairenin apartmanları anlamına geliyor. İkincisinde ise su dökmek, katmak anlamına geliyor. Bunda da eş seslilik var. O yüzden B'yi de eledim. C'ye geldiğimiz zaman kalbimiz vücudumuzun sol tarafında bulunur. Burada sol sağ yönünün tersi olan yön anlamında kullanılmış. İkincisinde ise çok ilgilenmesine rağmen çiçekleri kısa sürede solmuş. Burada da solmak yani çiçeklerin kuruması, ölmesi anlamına gelmiştir. İkisinde de eş seslilik var. Bu yüzden bu şıkkımızı da eliyoruz. D'ye geldiğimiz zaman yakın arkadaşı hemen yan sırasında oturuyordu. Evin yan tarafında büyük bir bahçe mevcut. İkisinde de yan aynı anlama geldiği için D şıkkını işaretliyoruz. Güle güle.